Çetiner'le Bizim Stadyum'a bir ödül de Arel Üniversitesi öğrencilerinden geldi. Bizim Stadyum düzenlenen oylama sonucu Arel Üniversitesi tarafından yılın spor programı seçildi.
Arel Üniversitesi'nin spor ve medyanın Altın 11'i 2010 ödülleri sahiplerine verildi.
Yılın Teknik Direktörü ödülü Ertuğrul Sağlam.
Üniversitenin Tepekent'teki kampüsünde düzenlenen ödül töreninde öğrencilerin bu yıl üçüncüsü düzenlenen organizasyon için verdiği oylarla belirlenen yılın başarılı takımı, sporcu ve spor adamlarıyla medya kuruluşları ve basın mensuplarına ödülleri dağıtıldı. Bedensel engelli yüzücü Beytullah Eroğlu, Bursaspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş, Kaleci Onur Kıvrak, Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım, Fenerbahçe Acıbadem Voleybol takımı Mustafa Denizli ve Lefter Küçükandonyadis ödüle layık görüldü. Arel Üniversitesi öğrencileri yılın spor programı olarak Faik Çetiner'le Bizim Stadyum'u seçti. TV8 Spor Koordinatörü Faik Çetiner ve program yorumcuları Bülent Yavuz'la Levent Üzemen'in hazır bulunduğu ödül töreninde Çetiner'e ödülü Profesör Güler Ertan verdi.
Yılın spor programı Bizim Stadyum. Davet ediyoruz.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ödül almak çok güzel ama üniversiteden alınan ödüller en güzeli. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Efendim tekrar teşekkürler.
Şampiyon.